Herkese merhaba arkadaşlar, MLPRPS çizim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MSP çekiyorum. Bu benim kendi MSP'm. Eskiden bir tane daha MSP'm vardı. 23 leveldim ama maalesef o kapatıldığı için ban yedim. Aman şey geldi, şeyden dolayı. Pek hatırlamıyorum ama bir şekilde ban yedim. Ya da pardon, biri çalmıştı. Evet, şimdi hatırladım. Onu biri çalmıştı arkadaşlar MSP hesabımı. Selin TR 123 ve parantez diye bir tane de böyle atım. 46 arkadaş. Evet, 46 arkadaşım var şu anda. Ve yapmış olduğum filmler var. Şu anda levelim de 8. Beni arkadaşlara ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Filmlerim bir dakika, pardon arkadaşlar, tıklayın benimkiler. Bir dakika, ilk bölümünü göstereyim. İlk yaptığım doğum günü diye bir tane filmde ve bundan 215 para kazandım Star Coin. Okulda bir gün keyif bölümünde de ise 258. İkincisinde 133, üçüncüsünde 147 ve dördüncüsünde 126. Gördüğünüz gibi böyle MSP'm var ve şimdi üstlerimi değişeceğim. Bir dakika. Evet. Burada benim saçlarım falan var. Benim eski halim buydu. Sonra kendimi böyle yaptım. Bu şekilde. Ve şapkayı takmak istemiyorum. Hayır. <laughs> Çok böyle ne bileyim komik gidiyor. Yani sen çıkarsan çıksana sen. Dur sen de çık. Sen çık. Çıkmanı istiyorum. Geriye git. Evet, geriye git. Geriye git. Evet, böyle ayakkabı alacağım. Yani yeni bir tane ayakkabı almayı planlıyorum. Yok. Aa, doğru ya, ben hiç yapmamıştım. Yapmam lazım. Oduluktan yapmayı çok istiyorum çünkü. Saçım şöyle. Sizce böyle mi iyi? Bu bir. Bakın bu bir. Bu saç bir. Şöyle göstereyim hatta ben. Göstereceğim bir dakika. Bu bir. Okey. Bu iki. Pardon, bu üç. Bu iki. Yorumlara yazıyorsunuz. Bir mi? İki mi? Üç mü? O zaman o saçı yapacağım. Şimdi bununla birlikte kalacağım ben. Önce şunları bence bir ben sileyim.
Evet, şimdilik bunu yiyeceğim için okula geçeceğim. Böyle şu an şimdi size arkadaşlarımı göstereceğim. En baştan. Evet. Bu gerçi en başta değil. Pembe Dünya, ay pardon, Pembe Dünya 112 112 MSP <laughs> Brav, Leyla 1213, Sam 193, Yusuf 12349, Minik FB 0, Moda 57, Siyah giyen kız 6, MSP gücü 123, Selam 93 RG, Gezegen <laughs> yiyen kız, Gökhan TR 123 TL, onda da, bende 123 TL var, onda da 123 TL var. Çünkü bu benim kuzenim. Ona bu MSP'yi ben kurdum. Onda yardım ediyorum. Onun hesabını, şifresini, her şeyini biliyorum. Sonra VIP bir tane şuraya geçti. VIP bir tane arkadaşım var. Rümeyda Queen. Rümeyda Queen. VIP bu. 10 level. Bir VIP. Rüzgar 1222 var. Güzel 123 SH var. Sevgulara 123. Nur Kizi 4. En güzel 702.207. Evet. Leyla ve Volkan. Lirep 789. Omega 193. Nilya Jami. Selam TMM. Açel Yasak. Naznaz 100 Naznaz 10 pardon. Naznaz 123.321. MSP Can 1000 ay pardon 12.300. Merve Q Asil. Asta Ada 123. Gozel 20.051. Hiracık 13. MLP LPS 123 A. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşım benim kanalımın olduğunu biliyorum. Oradan bunu çok selamlar biliyorum. MLP LPS 123 adım. Bu benim hem mahalle arkadaşım hem de kendisi kuzenim oluyor. MLP LPS 123. Kanalımın olduğunu biliyor yani. Semsettin 1828, Asdada 1223 ve bu çok uzun sürüyor. Samantha 183, Rabeyz 52, Zümrüt dolar dolar.
MSP'nin nerede görüyorsunuz? Canman 90, I love you, Melisa 518, Siyah Moda 1000, 12300, Hayalet Göze Göz ay, arkadaşlar siz okuyun buradan. Defne. Bu arkadaşımı da çok seviyorum. Defne. Evet arkadaşlar, biliyorum bu bölümde pek oynayamadım. Bu ilk bölüm olduğu için sadece arkadaşlarımı falan size gösterdim. Her neyse arkadaşlar, ben de bir de Bonnie'yi almayı düşünüyorum. Paramı Bonnie için biriktiriyorum. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere.